Selamlar herkese. Bugünkü oyunumuzun ismi Greedy Dwarf. Aç gözlü, gözü doymaz, pis cüce.
Evet.
Crescent Moon Games yapmış Adventure oyunu 28 MB. Bu bir aslında bu da işte koşma oyunu.
Ama bunda madende koşup ay ha.
Ha, gözü doymaz bir cüceyle altın toplama yarışı.
Aa! Hı hı.
Pek de cüce değil adam ama ya.
Pek de cüce değil de herhalde şey sakalından ötürü şey yaptılar demek ki.
Yani bayağı. Ha.
Olay bu. Şey giderken vaa! Ay benim onu kontrol şöyle şey ekranın herhangi bir yerine dokunduğum zaman, yani dokunup şöyle ittirdiğim zaman dönüyorum ve bölümü bitirdim bu bölümü.
Kontrollerden biraz bahsedelim lütfen. Dönüyorsun. Ha, bölümlü bölümlü.
Evet, bölümlü bölümlü. Bir bölüm bitirmek için işte evet ama mesela her bölümde en yüksek puanı almak için de şey altının hepsini toplaman gerekiyor.
Sonuna kadar gidiyorsun.
Bak 3 boyutluydu, şimdi 2 boyuta geçti. İki parmağımı tıkladığım zaman cüce şey oluyor.
Hı hı.
Harika değil miyim ya?
Patladın.
Zıplıyor. Tek parmakla da yönü değiştiriyorum.
Böyle 360 derece bir ilginç bir mekandasın.
Evet. Ha, şimdi koşuyoruz tekrar. Olay bu. Bütün altınları topla, en yüksek puanı kazan.
Zıpla.
Oy. Rop.
Yaptın yaptın, aferin.
Vallahi yaptım. Roket alıyorum, daha da hızlanıyorum.
O tarafa nasıl zıplayacaktın mesela? Zıplayabiliyorsun ha.
Zıplayıp şöyle çeviriyorum. Biraz şey refleks gerektiriyor.
Evet. Çok refleks gerçekten.
Aynen. İşte koşma oyunlarını sevenler için. Ay, şuraya döndürecektik değil mi?
Döndür, döndür. Döndürecektin.
Bak şimdi yapacağım onu.
Döndür.
Aldım. Hop.
Çok güzel.
Harikayım resmen ya.
Güzel, enteresan bir oyun bu.
Hop zıpla.
İki eline zıplayınca nasıl oluyordu? Daha mı uzağa zıplıyordu?
Hayır, iki elimle zıplayabiliyorum. Tek elle şu oluyor.
Hı hı.
İki elle tıkladığım zaman zıplıyorum. Bu neymiş?
Yukarı.
Poposu görünüyor. Aa, tersten.
Yukarı, yukarı asıldın.
Bak ay tersten hem de.
Zıpla.
Kafam şey diyecek sandım ya.
Tamam, şimdi zıpla.
Yalnız bak sağ yapınca sola, sola yapınca sağa gidiyor. Bayağı ters mantık yapmışlar.
Zıpla. Nereye zıpladın? Ne yaptın?
Aa bilmiyorum niye oradan gitmedi. Bir sürü altın vardı orada. Ve bitti.
Güzelmiş bu oyun. Evet.
Hop.
Tebrik. Tebrik ediyorum.
Bitti böyle. Teşekkür ediyorum.
4 veriyorum.
4.2 veriyorum.
4 veriyorum.
4.2 veriyorum ben ya.
Gel 4'te anlaşalım.
4.1 yapalım, ortak olsun.
Tamam, ortada olsun. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın inşallah.
Aç gözlü cüce. Sever misin aç gözlü cüceleri?
Severim. Cüceleri direkt severim.